Hoş geldiniz. Bugün sizlere E-Devlet çalışma izin belgesi nasıl alınır videomu paylaşacağım. Google'dan E-Devlet giriş yapıyoruz. T C kimlik numaramızı ve şifremizi girdikten sonra girişe basıyoruz. Arama butonuna izin yazıp E-Başvuru İçişleri Bakanlığı'nı tercih ediyoruz. Çalışma muafiyet izin işlemleri alt başvuru seçinizde çalışma muafiyet izin belgesi verilmesini tercih ediyoruz. Devam et diyoruz. Adres bilgilerimizi doldurduktan sonra şu an bulunduğumuz adresimizi, ilçemizi, semtimizi seçtikten sonra başvuru yapıyoruz. İşlemimiz tamamlanmış oluyor. İzin belgemiz hazır. Bir dakika sürede tamamlamış oluyoruz. İyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.